Dondurmalarım, dondurmalarım erimiş.
Eyvah, kırıldı.
Merhaba. Huh, bugün gerçekten de çok sıcak. Harika. Burada buz varmış. Ah, işte şimdi rahatladım. Sanırım bir ziyaretçi var. Hemen gidip bakmalıyım. Ah, buz gibi. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim.
Ağlamayın lütfen. Ustamız hemen gelecek.
Merhaba Barbie. Sorun nedir? Olamaz. Dondurmalar erimiş.
Ben dondurma satıyordum. Dondurmacı geldi. Dondurma isteyen var mı? Dondurmacı. Merhaba, dondurma alabilir miyim? Tabii ki. İstediğinizi seçin. Çikolatalı dondurma istiyorum. Teşekkürler. Hmm, çok tatlı. Afiyet olsun. Dondurmacı geldi. Dondurmam var. Aa, dondurmacı. Dondurma istiyorum. Ay, ne yaptınız? Ay, kazayla oldu. Transformers'a dönüşüyorum. Dondurma alabilir miyim? Buyurun. Bugün gerçekten çok sıcak. Oh, teşekkürler. Buyurun.
Aa, dondurmalarım, dondurmalarım erimiş. <laughs> Eyvah, kırıldı. Hemen bir tamirciye gitmeliyim.
Hmm, kaza olduğu zaman buzdolabı kırılmış olabilir. Acele etmeliyiz. Hemen dondurmayı toplamalıyız. Dondurmaları külahlara yerleştirmeliyiz.
Sana yardım edeyim Okan.
Şimdi dondurmaları benim buzdolabıma yerleştirmeliyiz. Buzdolabına yerleştirdik. Artık tamire başlayabiliriz. Hadi başlayalım. Hmm, burası boş. Aa, işte buradaymış. Şimdi dondurma makinesinin soğutucusunu tamir edeceğiz. Şimdi bir çekice ihtiyacım var. Tamamdır. Şimdi yerine yerleştirelim. Şimdi de sıkıştıralım vidaları. Şimdi çalıştırıp test edebiliriz. Oo, gerçekten de soğutuyor. Dondurma arabası hazır. Hadi Barbie, şimdi dondurmalara bir bakalım. Dondurmalar eski haline gelmiş bile.
Huh, neredeyse bitmek üzere. Buzdolabında birkaç tane daha dondurmam kaldı.
Sen de kalabilir Okan. Bugün zaten çok sıcak.
Teşekkür ederim Barbie. Oo, gerçekten çok lezzetliymiş.
Ah, keşke bana dondurma yemek yasak olmasaydı. Bende senin için de bir şey var benzinlik. İşte buz. Teşekkür ederim Barbie. Umarım biraz serinlersin. Her şey için teşekkürler. Hoşça kalın.
Güle güle Barbie. Ben dondurmayı çok seviyorum. En sevdiğim dondurma çilekli dondurma ve vanilyalı dondurma. Peki sen hangi dondurmaları seviyorsun? Hoşça kalın.
Eyvah, kırıldı.
Merhaba. Bugün korsanlar dümenlerini tamir etmemi istedi. Çünkü buraların en iyi tamircisi benim. Bir müşteri. Hadi gidip bakalım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Hoş geldin Barbie. Sorun nedir?
Evet, her şey arabama atlayıp Ken ile buluşmaya gitmemle başladı. Hadi daha hızlı. Ken'le buluşmamıza geç kalıyorum.
Daha hızlı gidemem. Benzinim bitmek üzere.
Ben kestirme bir yol biliyorum. Bu taraftan.
Ben bu yolu hiç bilmiyorum. Bildiğimiz yoldan gitsek daha iyi olurdu.
<laughs> Durun bakalım. Bu bizim yolumuz.
Aa, korsanlar!
Eyvah! Kırıldı. Haha, bizden kaçamazsın. Seni yakalarız. Arabam, benim güzel arabam. Uyan lütfen. Uyan, uyan lütfen. Korsanlar geliyor. Uyandın mı? İyi misin?
Evet, artık gidebiliriz.
Çabuk, çabuk.
Ay, ay, oh, ay, ay. Ne kadar da bozuk bir yol. Ay, of, ay, ay, ay. Oh, sonunda düzgün bir yola çıktık.
Özür dilerim arabam. Şimdi ne yapacağız?
Acilen araba servisine gitmeliyiz.
Bugün zaten bir tamir yaptım. Elim ısındı. Şimdi sizi hızlıca tamir edebilirim. İşte burada oturabilirsin Barbie.
Çok teşekkür ederim Okan. Çok naziksin.
Hizmetlerimiz bununla sınırlı değil Barbie. Bak. Çayımız da var. Sana biraz çay koyayım.
Teşekkür ederim Okan.
Biraz da şeker istemez misin?
Teşekkürler Okan. Sen gerçek bir beyefendisin.
Şimdi senin sıran araba kardeş. Gel de sana biraz benzin doldurayım. Teşekkür ederim. Çok iyi geldi doğrusu.
Hadi bakalım. Şimdi de seni kontrol edelim. Hmm, kaputunda küçük bir ezilme var. Hmm, bujilerin de biraz gevşemiş. Bu işimizi görür. Bunu halledebilirim. Fazla zamanımız almaz. Kaportayı düzelttik. Şimdi sıra bujilerde. Bu ikisi hazır. Şimdi diğer iki tekeri de sıkıştıralım. Tamamdır. Şimdi tekerler çok sağlam oldu. Biraz da tozunu alalım.
İşte şimdi her şey hazır.
Tam zamanında. Çünkü şekerler de bitti.
Ne? Bütün şekerleri yedim mi gerçekten? Afiyet olsun.
Ay, bana müsaade. Görüşürüz. Her şey kendi buluşmak için yola çıkmamla başladı.
Ah. Korsanlar. Gemilerini tamir etmeyeceğim onların. Hı.